Yeni programdan hepinize saygılar, sevgiler. Evet, MasterChef Türkiye'de dün akşam finale gidecek ikinci yarışmacı da belli oldu. Kim gitti finale? Kerem gitti. İlk gün olduğu gibi Onur'u tebrik etmiştik. Dün akşam da ikinci finalist olarak giden Kerem'i canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten elimde notlar var ama endişe duyduğum şeyler de var. İnişleri, çıkışları, hatalarıyla, e, tecrübesiyle, tecrübesizlikleriyle bir yarışma oldu. Son üçlü Kerem, Semih ve Eda arasında. Bu üçlüden Kerem seksen üç puanla finali gören yarışmacı oldu. Şimdi e, düne gelmek istiyorum. Finali konuşacağız ama düne gelmek isterken gel de bu şeflere güven. Her zaman söylüyorum, her zaman da eleştirimizi yaptık. Sizler de yorumlarınızda yaptınız. E, dün akşamın e, neyi gösterdi? Bütün sezon boyunca yaptığımız yorumlarda ne dedik? Senaryosu var, kurgusu var dedik. Ama yarışmacıların e, yarış şeylerini çok etken, çok etkileyen bir durum mu o tartışılır. Ama onun dışında gerçekten dün akşam da gördük. E, bu akşam da kafamda deli sorular var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama e, yine bakıyorum, yine üç tane şefe, üç tane o insanlara bakıp da gel de bunlara güven diyorum içinden. Güveniyor muyum? Hayır, asla güvenmiyorum. Yani senaryo, kurgu, her şey belli. Ee, bakalım ne olacak merak ediyorum. Canlı yayın, canlı yayın denildi. Bir de baktık ki aslında bu akşamın belirli bir etabı. Banttan yayın, ondan sonra son final yemeği canlı olarak gelecek. O ana kadar şefler yapacağını yapıp da finale de artık yemek yapmaya gerek kalmayabilir. Bu şeflerden, bu kurgudan, bu e, yarışmanın prodüksiyonundan her şey beklenir ama finale çık olan iki yarışmacının da hakkını verelim. İkisi de gerçekten sezona baktığımızda oraya final oynamaya Kerem de Onur da hak etti. Bunca zamana kadar birçok videoda söyledim. Herkes taraf tutuyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Kendi tuttuğu insanı görmeyince konuşmalarımızda e, o insanın düşmanı olduk. Hayır, öyle bir şey yok. Biz gördüğümüzde e, tezgaha yakışan, tezgahı bilen, eli yatkın insan gördüğümüzde her zaman söylediğim neydi? Kerem Onur finali bu seneye e, yakışan bir final olabilir. Semih için de güzel e, temennilerde bulunduk ama Semih dün akşam e, o şansı e, kaybetti. Oraya da gelelim ama oraya gelmeden önce e, dikkatimi çeken bir şey var. Sizler de mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Yorumlarınızı da merak ediyorum bu konuda. Ben bir şeyler söylerken e, mutlaka bir öngörü yapıyorum. Bir şeyleri e, iyi analiz etmeye çalışıyorum. Nedir bu analiz? Farkında mısınız? Mavi takım son kaptanı Kerem oldu.
Kaşık olayında da ki bu akşam bir kaşık daha geleceğini sanmıyorum. Kerem kaşık aldığı günkü videom bakın. Acaba son kaşık da Kerem mi aldı dedim. Mavi takımın son kaptanlığını Kerem aldı. Son kaşığı da Kerem'e verdiler. Kerem belki birçok defa kaptanlık almayı hak etti. Ama dedik ya, bu şeflerin hissiyatları, duygularına yenik düştüklerine katiyen eminiz. Bir de kurgu var. Şimdi Onur'un başarısına, Semih'in başarısına gölge düşürmek istemiyorum ama Kerem üzerinden Kerem'in hiçbir şekilde etliye tuzluya karışmaması, o entrika, o dansözlük tereklerinde bezi olmayışı, bir omurgayı sabit tutup maç, yarışmanın başından beri sonuna kadar, dün akşama kadar ki bu akşam da öyle olacak, girdiği zamankinden çıkana kadar aynı duruşu sergileyebilen bence bu senenin tek yarışmacısı. Oradaki birçok etkenlere kapılmadan, hiç kendini bozmadan yarışan insan. Onur'a geldiğimizde Onur gerçekten başarılı ama kavgalarıyla, gürültüleriyle, Semih'e yaptığı hareket var, içeride gerginlikleri, kavgaları, e, söylemleri, bayılmaları falan filan birçok inişleri çıkışları var ama inişi çıkışı olmayan bir insan varsa o da Kerem. Bana öyle geliyor. Ha dersiniz ki sen Keremcisin. Ya ben sonuçta başarılı insanı tutarım. Ben Onur'u da tutarım. Ben Semih'i de tutarım. Ben burada baktığımda benim için e, net bir insan lazım. Net duruşuyla, hareketleriyle, eylemleriyle, söylemleriyle. Bu da Kerem'dir benim için. Bu kadar net. Ama bütün yarışmacılara saygı duyarım. Şimdi geliyorum konuya. Son kaptanlığı Kerem'e verdiler. Ayıp olmasın dediler mavi takım. Son kaşığı da aslında kaşığı Eda'dan önce alacaktı. Ama gittiler Eda'ya verdiler. Sonra da gittiler Kerem'e verdiler. O da büyük ihtimal son kaşıktı. Son kaptanlık, son kaşık. Peki gelelim puanlamaya. Beyza giderken, hadi Beyza'yı e, sivil hayata atılıyor. Birazcık e, övelim, metiye düzelim, puan verelim mantığım yaptılar. Bilmiyoruz. Bir puanla Kerem tatlı olayındaki son yarışma tatlı ya, bir puanla kalmıştı son dörde. Son üçe de yine tatlı olayına geliyoruz, son yemek tatlı. Yine Kerem bir puanla geçti. Ya bu e, şu da olabilir. Ben burada e, gerçekten şimdi objektif bakmak lazım. Kerem'in bir başarısı varsa bunu gölgelemek isteyen bir şef ordusu var orada, üç kişi. Buna artık kanaat getirdim. Net getirdim. Yani Semih'in başarısını gölgelemiyorum. Eda'nın verdiği emeği gölgelemiyorum ama burada gerçekten bir kabız olmuşluk, bir hazımsızlık var şeflerin Kerem'e karşı. Çünkü e, eğilip büzülmüyor Kerem. Söylenmesi gerekenin dışında şeflere yalakalık olsun diye metiye düzmüyor.
Başlardan böyle alengelli işler yapıp da sonradan kendini geri vitese atıp da ayıp ettin, şems ettin demiyor Kerem. Ve dikkatimi çekiyor. Mavi takım son kaptanlık kaşık, son kaşık. Ee, Beyza'yı bir puanla geçerek dörde kalıyor. Semih'i bir puanla geçerek finale kalıyor. Bunları tarih yazıyor. Ve gel de bu şeflere güven. Canlı yayın bekliyoruz. Canlı yayın beklerken bir de bakıyoruz ki bir sürü yemek yapılacak orada. Orada puanlama olacak. Belki de canlı yayına geldiğimizde orada yapılacak final yemeğinde atı alan Üsküdar'ı geçmiş olacak. Biz de bunu yiyeceğiz. Onur şampiyon olursa tebrik ederim canı gönülden. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı o üç tane mahşerin üç atlısında. Buradan bunu söylüyorum. Sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum yani. Kusura bakmasınlar. Eleştirmek serbest. Fikrim var, özgürüm. Yani söylediklerim mantıksız geliyorsa sizler de dersiniz ki bu mantıksız bir eleştiri. Ama genele baktığınızda, resme baktığınızda çok dikkat çekici değil mi? Ne diyorsunuz? Sizler de yorum yazın. Son kaptanlık, son kaşık, bir puanla bir puanla. Adam bir puanla Beyza yendi, Bey, dörde çıktı belki sevinemedi. Bir puanla Semih'i yendi, belki finale çıktı o anda sevinemedi. Bu kadar adamın başarısını niye baskılıyorsunuz? Sezon boyuncaki yaptığı şeylerde son olarak bir mavi kaptanlığı aldı. Ee, ne şiş yansın ne kebap muhabbeti. Kaşıkta da hadi verelim ayıp olmasın. Ee, Eda'ya bir kaşık verdik. Adamın yaptığı daha iyiydi. Ulan tepki aldık bari verelim de topluma karşı şirin gözükelim mantığı yaptınız. Çakallar ordusu sizi. Hadi gidin oradan. Kendinizi kaşıyın. Yarışmaya geliyorum. Yarışmaya geldiğimde ilk oyun. Hani bu e, dün gecenin ürünü, ana ürün, temel ürün balık ve deniz ürünü. De, balık değil yani. Deniz ürünleri. Sonuçta orada adam ıstakoz yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Yani balık e, ürünü değil, de, deniz ürünleriydi. Eda ilk şeyde balıkta yaptığı şey içinde o kan yolu e, kırmızı kalmış, oradan büyük hatası falan filan. İlk yarışmada baktığımda Semih gerçekten o istiridyeyle yaptığı hususta o buzun üstüne sıcak suyu buhar yaptı. Dehşet, çok iyi. Yani resmen e, resital sundu. Ama e, Semih'in ilk oyuna baktığımızda Semih ilk oyundan yirmi bir aldı. Adam e, yine istiridyenin içinde deniz tarağı, istiridye falan bir şeyleri bir örtmüş. Yani şefler her zaman söylüyor. Ben burada notum burada hiç eksik olmuyor. Ne diyor Mehmet Şef? Altı buçuk. Mehmet zamanında çok sade yaparsan niye sade yaptın deriz. Çok karışık yaparsan niye çok karışık yaptın deriz. Tamamen ana ürünü kullanırsan bizi niye boğuyorsun deriz. Anladın mı? Ne dedi? Bildiğiniz biz belayız dedi Mehmet Şef. Yani Semih'in yaptığı ilk istiridye o e, buharın o böyle esrarengiz bir görüntü müthiş. Ya insan emeğe saygısı olur. Adama verdiler orada, burada notlarım var. Bakıyorum ilk oyunda Semih işte yedi buçuk Somer, yedi buçuk Danilo, altı puan Mehmet verdi. Ya hadi git oradan işine ya. Sen yapsan aynı yemeği bakalım. Ulan ne adamsınız ya. Çok güzeldi. Semih'in emeğine sağlık. Ee, ama hani baktığımızda ilk oyunda e, Kerem gerçekten güzel. Yani güzel söylüyor. Sosu falan belliydi. Yapıldı. yirmi üç buçuk aldı. yirmi bir aldı. Ee, Semih. on sekiz buçuk aldı Eda. Geçtik. Şimdi burada e, notlarım var. Ha, bir husus daha var. İlk oyunda e, Mehmet diyor ki e, Semihciğim diyor. Semih'im diyor. Gözünün yağına iki yumurta kırayım diyor. Şimdi burada getirmişsin ya istiridyeyi, yan üstünde deniz tarağı falan. Sen yanda destekleyici olarak getirseydin biz onu kabul ederdik Semihciğim diyor. Lan git. Kimi kandırıyorsun? Adam yanında bir tabak getirseydi dersiniz ki yemek tek tabaklıktır. Yanında falan daha önce çok kişi öyle yanında bir tabak olarak getirdiğinde kabul etmediniz. Hangi tabak? Bu tabak mı bu tabak mı dediniz. Dansözlük yapmayın. Semih orada o ürünü ayırıp yanında tamamlayıcı ürün diye deniz tarağını başka şeye koyup getirseydi kabul etmezdiniz. Öyle getirmeyince öyle getirseydin Semihciğim biz bunu değerlendirirdik. Ha, nenemin bıyıkları olsa dedeme gerek ihtiyaç olmazdı. Biz de bunu yedik. Mehmet de buradan saldı. Altı buçuk Mehmet. Yurdum insan işte her türlü. Kafa çalışıyor baba ya. Adam zeki adam. Bu yaşa gelmiş, bu hale gelmiş, bu sektörün müdavimi olmuş. O adam da her türlü kafa şıkır şıkır çalışıyor baba. Geldik ikinci oyuna. İkinci oyunda anlattılar. Yarışma başladı. Herkes yemeğini anlattı ya. Semih dedi ki işte baklava hamuru açacağım. Ya otuz dakika. Balık var. Dedim ki eyvah. Eyvah. Balık var. Kral yengeç var. Kral yengeç bu e, pembemsi olur, iri olur. Belgesellerde de çıkar. Kral yengeç var. Ama hadi onlar takılmadım. Su ürünlerinde Semih iyiydi.
Ama baklava hamuru ya, baklava hamuru açmak nedir abi ya? Orada git hazır baklava hamurunu al. Çünkü otuz dakika hamur açmakla uğraşacağın zamanda orada e, kral yengeçle ilgili sıkıntı olabilecek. Bunları biliyorsun. Onun bacağını falan konuyor. O kıkırdağı konusunu biliyorsun. Kimini ayıklamışsın ama yine de kaçtı. Balık kılçık muhabbeti var. otuz dakika diyor, kurban olduğum ya. Sen kendi ayağına sıktın Semih. Hamurla ne uğraşıyorsun? Git orada hazır e, baklava hamurunu al. Ne olacak ya? Baklava hamuru orada bir obje olarak kalacaktı. Senin için orada deniz ürünleri e, nasıl ürettiysen ki çok da güzel bir çalışma yapmıştın. Ne çıktı? Kral yengecin kıkırdağı çıktı. Ha başka türde olsaydı, yarı final olmasaydı bu yemeği dikkate alırlar mıydı? Bence almazlardı. Puanlama yaparlar mıydı? Bence yapmazlardı. Kim ben çok hatırlıyorum içinden kılçık çıktı diye. Önceki şeylerde, geçenlerde bir daha oldu ama bir şey tolere ettiler. Kılçık çıktı diye tabağı değerlendirmeye almadılar. Yani ha olabilir. Son şey. Ha burada şimdi Semih ikinci oyunda on beş puan aldı. Şimdi burada finale yakışır. Hemen prodüksiyon şıkır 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 şefler çat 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 çalışmaya başladı. Kerem alacağı belli. Eda e, şey gibi e, ara gazı. Bir yere kadar gidecek, nefesi biteceği belli zaten Eda'nın. Biz bunu nasıl dengeleriz, nasıl finale yakışır bir şekilde son noktaya puan yaparız diye hemen böyle çıkır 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 çalışmaya başladılar ve puanlar her şey hazırdı baba. Kerem'in zaten aldığı ikinci oyunda ha, on dokuz puan bile alsa Kerem gümbür gümbür gümbür. Kerem'in rakibi Semih'ti. Eda'yı geç. Yani Eda orada e, yancı gibi bir şey, yanlış anlamayın yani. Eda'nın orada sadece yarışmacı olsun, yarışmış gömlek niyetine, hani o MasterChef e, önlük niyetine yarışıyor orada. Zaten kız yarışırken kız bir geliyor, yemek getiriyor. Yemeğe getirirken ağlayacak gibi. Ha kurban olayım şu yemeğimi tadın bir bakın der gibi geliyor Eda. Yarışmacı mısın, yarı finalci misin? Abi o kızın orada olmaması gerekiyordu ya. Ha kız iyi bir kız. Allah yolunu bahtını açık etsin. Zaten Şirin'i özlemiş. Özleyenleri sevenleri kavuşturun. Ne gereği var orada baba ya? O kadar takipçileri sevenleri olan Beyza'yı koysaydınız bari, hiç olmazsa daha çok izleyiciyle takip ederdi be kardeşim ya. Neyin kafasını yaşıyorsunuz şefler ya. Ama Semih'e üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. İyi çocuk. Çalışkan çocuk. Bir yerde ben notunu almıştım ama şefler de söyledi. Semih'in kıymetli saygıdeğer annesi, akrabaları falan final için elbise yaptırmışlar. Abi burada bir terslik var.
E, bu ikinci oluyor. Bir e, elenen Emre vardı. Pırıl pırıl bir çocuk. Onun da eşi falan final için elbise yaptırmıştı. Çocuk elendi gitti. Semih'in de ailesi elbise yaptırmış. Semih de elendi gitti. Ama neyse, Semih'e bir jest olsun. Aileyi davet ettiler. Gelecek ailesi. Ee, önceden elbise diktirmeyin abi. Sıkıntı oluyor. Ee, oyun üçüncü oyuna geçtik. Hadi ikinci oyunda ne oldu? Eda yirmi buçuk, e, Semih on beş, Kerem on dokuz aldı. Üçüncü oyuna geçtik. Ee, ilk ara sıcak dediği şeylerde Kerem ravioli tarzı yapmıştı. Şimdi adamlar biliyor. Adamlar, Semih de biliyor. Bunlar restoranda büyük yerlerde çalışmışlar. Michelin'de çalışmışlar. Bunlar biliyor ara sıcak nedir? Soğuk başlangıç nedir? Tamam mı? Eda ana yemeğe ravioli yaptı. Yani orada gerçekten bunun şeyim var. Mehmet Şef sordu. Dedi ki ıstakozu e, kaç derecede de yaptın? Eda ne dedi? E, sıcak yaptım, işte elimle baktım. Öldüm gülmekten. Yani bu e, tecrübesizlik. Bu henüz bu kızın olmadığı anlamına geliyor. Yarış potansiyel olarak. Yani dereceyi sorduk. Istakozu hangi derecede yaptın? O dedi ki sıcaktı, baktım, göz kararı, elimle tat, dokundum, tattım, sıcaktı, ona göre getirdim diyor. Aklıma bir anda orada Tunahan geldi. Hatırlıyor musunuz eski yarışmacı? Demişti Somer, bu eti nasıl yaptın? Tunahan demişti ki tavada yaptım, bilmem şeyde yaptım, şunu yaptım. Gülmekten ölmüştü şefler. Yani e, az piş, pişmiş mi, az orta mı falan bu niyetle sormuştu Somer Şef Tunahan'a. Tunahan anlamamıştı. Dün de Mehmet Şef ıstakozla ilgili nasıl pişirdin derken dereceyi falan soruyor. Eda diyor ki elimle baktım. Ya buyur, komedi buradan ya ki bu insan son dörtte ceket giydi. Seviyeyi görün. Yani burada her dakikada Eda'yı Meda'yı eleştirip de falan filan fişmekan yapacak değiliz. Ama son dörde çıktıysan adamın sorduğu soru, şef sana sor. Bak Kerem'e bir şey soruyorlar. Adam çat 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 söylüyor. Semih'e soruyor söylüyor. Onur'a söylüyor söylüyor. Eda'nın söylediğine bak. Eda zaten kafada şarteli indirmiş. Eda o ceketi giydikten sonra Eda iptal. Demiş ki bu bana yeter baba. <sighs> Semih üzüldü. Yani şimdi Semih sevenler de, ben de Semih'i seviyorum. Üzüntü noktası nedir? Hani seksen üçe seksen iki. Yani hani bir anda baktığınızda şimdi Eda da ikinci yemekte vites arttırdı.
E, üçte yok. E, Semih üçte yirmi üç puan aldı. dörtte de yirmi üç puan aldı. Vites arttırdı. Hani açıyı kapattı. Eda'yı geçti ama sonra bir puanla kaybetmek gerçekten insanı evlat acısı gibi koyar. Yani düşünsene ya, sen orada e, yengeçin kıkırdağını unutmasan belki de finale sen çıkacaksın. Yani bu nasıl bir e, kader çizgisi? Yani kader çizgisi derken mübalağa yapıyorum. Hani örnekleme. Bu nasıl? Hani gerçekten insana koyar bu. Bir tabakta bir şey unutuyorsun ki ben başladığımda eyvah dedim, baklava hamuru ne gerek var senin baklava hamuru açıyorsun. Zamanını oraya vereceğine balığın kılçığıyla, yengeçin kıkırdaklarıyla, kılıyla, yünüyle uğraşman lazım. Hassas bir nokta otuz dakika. Ve şimdi yarışma bitiyor. Semih bir puanla final hakkını kaybediyor. Oo, buyur buradan yak. Ha, ben buradan Semih'e söylüyorum. Ya Semih, niye dert ediyorsun kardeşim? Niye kendini parçalıyorsun? Sen finale çıksan da çıkamasan da tantunici açacaksın baba ya. Ya tan- sen orada kupayı al- almak da bir şey değişmeyecek. Sen zaten e, vizyonunu yaptın. Tamamladın baba. Senin zaten hedefin öncekiler olduğu gibi biri kanatçı açtı, biri kavurmacı açtı, biri dönerci açtı, İskenderci açtı. Baba sen de hedefi koydun. Hani o kadar fine dining tabaklar yapmaya gerek yok Semih. Sonuçta tantunici açacaksın. He, güzel yaparsın ayrı bir şey. Allah yolunu bahtını açık etsin. Hani e, Semih orada ağlıyor falan, üzülüyor falan. Bir puan da gitti. Üzmek be kardeşim. Sonuçta tantunici yapacaksın yani. Kalkıp da e, Michelin restoran böyle çok böyle boğaza nazır bir yerlerde elit beyaz yakalıların geldiği, yalı çocukların geldiği yere açmayacaksın. Veya şimdilik diye düşünüyorum. O yüzden fazla kendini de yıpratmasına gerek yok. O da zaten kendisi de söyledi. Tantunici açacağımı. Eda dördüncü oldu. Semih üçüncü oldu. Her zaman dediğim gibi burada geçen günlerde yaptığım videoda, sokak röportajında da e, benim nazarımda final e, Kerem Onur olur dedim. Semih olursa şaşırmam dedim. Ama Kerem Onur olursa izlemeye heyecan olur dedim ve dediğimde oldu. Hak eden kazansın. İkisi de başarılı yarışmacı. Biri yarışmanın, Kerem yarışmanın başından beri e, o duruşuyla, hiç kendini bozmayışıyla, yaptığı yemeklerle sonlarda zaten yarışmayı etap etap ayırmış kendisi. Soğukkanlılığıyla buraya gelmeyi hak etti. Onur ise zaten tabaklar Daki başarısı, e, dokunulmazlıklardaki başarısı falan filan derken başarı skalasıyla buraya gelmeyi hak etti. Bu açık ve net. Semih, Semih dedim ya, dünkü programda söyledim. Semih Karabatak gibi. Semih e, sezona baktığımızda başarı skalası biliyorsunuz ki tabaklar sıralamasında sonunculuğa kadar düştüğü zaman da oldu. Çok altlara girdiği zaman da oldu. Semih yapmayı biliyor, yapmayı istiyor ama bir yerde tıkanıyor. Orada ip kopuyor, fiş çekiyor, elektrik gidiyor. Semih e, gerçekten bu hataları çok yapıyor dedim. Önceki programda söyledim. Dün de öyle yaptı ve final hakkını öyle kaybetti. Bakalım göreceğiz. Notlar burada. Notların tamamına baktığımızda seksen üç Kerem, seksen iki Semih, Eda yetmiş dört buçuk. Buna da şükür diyelim. Aldıkları Eda e, bıç-, kaşık şey bıçak e, takımı seti kazandı. Odur budur. Gerçekten e, seneyi bu şekilde tamamladık. Bir diğer husus daha var. E, Paso şefler başvuru için e, söylemde bulunuyor. E, haber yapıyorlar. Altta da yazıyor. Bir dahaki iki bin yirmi beş MasterChef için belki de gerçekten bu sene beklentiyi karşılayacak yarışmacı olmadı. Rekabet e, çok e, ben bulamadım. E, rating için istenilen hırgürü çıkaracak yarışmacı da olmadı. E, ne diyeyim? Erkenden reklamını yapıyorlar. Başvuru yapın, başvuru yapın. E, seneye çok daha iddialı, çok daha e, bu işin ehli insanları mı almak istiyorlar ya da önceden e, e, başvurunuzu yapın. Sizin ne, ne olduğunuzu bir görelim. Ona göre kadro mu oluşturacaklar? Büyük ihtimal bence bu sene yapım prodüksiyon için beklentinin altında kalmış olabilir. Şimdiden daha altı ay süre var. altı ay Haziran sonuna doğru başlıyor MasterChef. Ee, bakalım ne olacak? Bu akşam final ve MasterChef defterini kapatma vaktimiz geldi. Yarın, yani bu akşam finali göreceğiz. Baktığımızda iki yarışmacıyı da canı gönülden tebrik ediyorum. Kerem'in kazanmasını isterim. Onur da kazanırsa sevinirim. Çünkü ikisi de hak etti benim için. Ama e, sevenleri var, takipçileri var. Heyecan çok yukarıda olacak. Ümit ediyorum ki bu güzel akşamın, bu güzel yarışmanın finalinin üzerine şeflerin saçma sapan puanları, hareketleri, söylemleri gölge yapmasın. Seneye gerçekten çok büyük e, gölge yaptılar. E, ümit ediyorum ki finalde hak eden kazansın. Şeflerin e, finalde kazanacak kişi veya kaybedecek kişi üzerinde etkisi olmasın. Sizlerin de yorumunu çok merak ediyorum. Bu akşam final akşamı. Sizin favoriniz kim? Lütfen yazın. Bakalım.
Görelim. Hak eden mi kazanacak yoksa şefler istediğini mi şampiyon yapacak? Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz.